Umarım ses boşu boşuna silahlarını falan harcama, tamam mı? Bunker Bravo'nun etkinliği oluyor. Bunker Bravo etkinliği, tamam mı? Sen onda Bunker Bravo etkinliğinde o zaman gireceksin. Hem canları %50 düşüyor, hem işte belirli bir silahla daha fazla hasar verebiliyorsun. Bak ben Bunker Alpha'dayım şimdi mesela, bak senin için gideceğim. Üstümde ne varmış? Bak wall trick yapmak için şey yaptım onlara da. Hatta dur gelmişken silah da alayım yanıma da. Onlara şey modifikasyon basarım. Bir sürü event gelmiş. Şöyle bir aşağı inelim. Şuradan alabileceğimizi alalım. Bir dakika. Bunlar bizim değil. Şunları alalım. Hem kasayı boşaltmış oluruz. Bak şimdi. Bunlar dursun. Geldiğimde kullanırım. Bunları. Ha, burada da varmış. Okey. Hatta şöyle yapayım. Şunu alamadım. Geç. Bak şimdi sana göstermek istediğim şey ne biliyor musun? <clears throat> Eve gideyim göstereceğim şimdi. Bir tane daha silah alayım yanıma. Bunları alayım. Hemen çekeyim. Hatta burada et vardı. Eti bırak. Tamam. Şunları bırak. Sürekli çünkü bunlar buradan çıkacak. Beyaz boyayı da alabilirim yanıma. Boyaları al. Şunu da bırak. Şunları da bırak. Okey. Şunları çekeyim yanıma. Bu ne arıyor lan burada? Tamam, let's go. O benim bonkör mesela şey Bonkör Alfa'daki şeylerim, lootum. Sürekli her şey yaptığında, sıfırlandığında temizliyorum abicim ben onu. Oh, ne etkinlik geldi lan. Lan büyüsene. Heh. Ne oluyor? 1 saat 11 dakikası var. Motorcu nerede?
Ha, 9 dakika, tam 9 dakika her türlü temizleriz orayı. Bak şimdi bakayım ne gelmiş mesela şu an. Alfa sığınağı gelmiş bak. Hayatta kalan turnuvası gelmiş. Daha başlamamış herhalde bu 27'sinde. Balıkçılık turnuvası gelmiş. Bunu yaparız şimdi. Altına hücum bu ne? Herhangi bir şey harca ve ödülleri kazan. Her açılışta bir yaygın şanslıysan falan çöp. Girelim. Bak şimdi. Bu benim evim, tamam mı? Bakayım raid görevinde ne vardı? Askerler sık sık yardım kutusu gönder. Tamam. Bu benim evim abicim. Bak taş önce şeylerimi, kasalarımı geliştiriyorum bak. Mesela bu yükseltmek için ne istiyor? 20 steel plate, işte diş budak kereste falan filan, tamam mı? Ben böyle silahlarımı geliştiriyorum mesela, mod ekliyorum, tamam mı? Senin ilk önceliğin böyle şeyi geliştirmek olsun. Kasalarını geliştirmek olsun. Bak benim mesela kit bandaj kasam. Şimdi bir daha geliştireceğim ben bunu. 5 şey 15 çelik leva istiyor. Ama şu an çelik levaları ben modda kullandım. Benim her şeyim düzenli. Bak şimdi onu göstereceğim sana. Düzen bakımından sen çok düzensizsin. Önce bir şu silahlara mod ekleyelim. Şöyle modlansın hepsi. Tamam. Okey. Şimdi şunu şuraya koyalım. Balıklarım var burada. Şunu şuraya atalım. Çünkü bunlar da lazım oluyor. Boyaz boya. Bak benim her şeyim stabil mesela bak. Her şeyin mesela raid'de çalmışlar. Raid baskını yedim ben. Baskında gitti boyalar. Önemli değil. Boyalar yerine silahlar geldi de. Drone'um falan var işte burada. Bak şimdi. Şunları şöyle atalım mesela. Bunlar bizim ihtiyacımız değil. Komple gönder. Şöyle yapalım. Okey. Şuradan bir tane ne alalım? Canaz. Şunu al mesela. Çok güzel. Fabrika parçası gelmiş. Hemen şunu al. Diyelim geldi bir tane daha. Şimdi 9 tane daha hakkım var geçmek için. Şuraya gelelim. Üretim diyelim. Yeşil lazer. Kaç tane istiyor? 11 tane. Ha. Şu 4x lazer ne? Bak çelik levaları burada kullandım mesela. 12 tane istiyor. Bacaktan vuran vuruş düşmanı yavaşlatır. Bu değil benim istediğim ya. Bu muydu? Yani düşmanlar arasındaki mesafe. Herhalde buydu ya. Burada bomba atar var.
Ben şu modu istiyorum bak. Nerede o? Heh. Bu. Güç atışı düşmanı durdurup geri iter. En sevdiğim mod bu da çıkmadı ya. Onu da çıkartırız umarım. Şimdi Bravo Sığınağı. Aa, bak Bravo Sığınağı gelecekmiş 1 Ekim'de. O zaman yap bunu. Hem şey alırsın, sezon puanları alırsın. Anladın mı? Şimdi 10 tane şu yayı tükürelim buraya. 70 yay. Okey. Şimdi şu keleşi ver, şu keleşi ver. Pompalı. Hadi seni de dönüştürelim. Daha vardı burada silah. İki tane de şöyle var. Şurada bir M16 gördüm. Canı az. Tamam. Ne alacaktım? Şu zırhları, dandik zırhları bırakayım. Bu da olmaz. Burası bu da olmuş. Hatta şöyle yapalım. Daha düzenli olsun. Şunu da bırakayım hemen. Bak benim her şeyim böyle mesela, anladın mı? Düzenli. Video kaç dakika oldu lan? Kısacık video atacaktık sana. Oha, 8 dakika. Neyse, anladın umarım.